Ela, ne yapıyorsun? Ben sana kaç kere söyledim yatakta zıplama diye. Çabuk hadi, uyku saatin geldi, uyu. Hadi çabuk. Hadi yatağa yatar mısın?
Aa.
Anneciğim lütfen ama uyku saatin geldi.
Tamam anneciğim, sen nasıl istersen.
Anneciğim ben bir on beş dakika komşuya kadar gidip geleceğim, tamam mı? Sen uyu. Hadi yat bakalım. Örtelim üstünü. Aferin sana. Hadi uyu bakalım. Ben birazdan geleceğim.
Annem nerede acaba? Anne, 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 anne. Annem yok, yaşasın. Yatakta zıplayabilirim. Yatak toplamayı unuttum. Anne, annem yok. Abim kafasını değiştireyim. Annem de yok. Abim de yok. Senin kutusu nerede acaba? Canım sıkıldı artık. Ne yapsam acaba? Acaba şeker yiyeyim. Şekerler nerede acaba? Annem hep saklıyor. Yok. Şuraya bakalım. Şeker bulamadım ama lokum buldum. Annem gelmeden hemen yiyeyim. Hmm, hmm, hmm. Şimdi yapsam acaba? Makyaj yapayım. Çok güzel olacağım. Şundan yapayım.
Çok güzel oldu. Artık toplamalıyım. Şimdi yapsam acaba? İstediğim zaman televizyon izleyebilirim artık.
Tutarak aynı şekilde çeşitli hayvanlar çizebilirsin.
Canım sıkıldı. Annem dersin artık ya. Bir de yaramazlıklar yapayım anne.
Ay sonunda gelebildim. Hii, bu kitapların hali ne böyle? Ali Hamdi mi geldi acaba? Şu Ela'ya bir bakayım, uyuyor mu? Aa uyanmış. Anneciğim neredesin? Ela'cığım ne oldu? Ağlıyor musun anneciğim? Bakayım sana. Ela? Annem. Bir bakabilir miyim sana? Ne yapıyorsun sen yüzünü öyle? Hii, ne oldu senin yüzüne? İnanmıyorum. Makyaj mı yaptın ben yokken? Ben sana uyu demiştim ama. Neden uyumadın? Hı? Neden kalktın?
Uyumadım, uyumadım. Param da burada.
Bir daha seni evde yalnız bırakmayacağım.
Param da burada.
<laughs> Yanağına bakayım, yanağına. Bakayım yanağına, öbür yanağına. Ah anneciğim, de ıslak mendille temizlemeye mi kalktın, yaptın makyajı da elini yüzünü boyadın. Bir daha böyle yaramazlıklar yapmak yok, tamam mı?
Evet. Hmm.